Arkadaşlar bugün odamı tanıtımın yeni bölümü. Bakın. Bakın efendim yatak. Oradan düşebiliyorum bu yüzden. Bu arada Fenerbahçe formasındayım. Hatta dizimi aynaya göstereyim mi? Dur. Dizimden anlıyor ya büyük ihtimal. Yok dizimden anlayamıyor ama hafif gördünüz. Büyük ihtimal oradan anlarsınız. Bakayım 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 bakayım. Yakında bu arada kapıyı tanıttım diye bir video çeksem en sevdiğim video olacak. Kapıyı tanıttım evet. Bakın efendim. Bakın bak bak bir dışarısı. Dayımın evindeyim şu an. Bak burada Bebe Fit var. Hep kırıcık yapıyor burada. Neyse. Neyse selamun aleyküm İstanbul bu arayı. Dur kestik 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 kestik. Saçımı düzeltiyorum kestik. Tam burada terledim. Aa ayağım gözüktü. Herhalde bir şey olmaz değil mi? Bakın. Büyük. Bakın efendim. Büyük ihtimal bacağımdan anladınız hangi formanın olduğunu. Fenerbahçe. Zaten demiştim bakmadım da. Anam anam anam. Ayağımı yine gösterdim yanlışlıkla. Neredeydi? Şuradan yapacağım. Böyle mi? Böyle mi? Dur bir dakika. Kameraya bakacağım. Tamam nerede olduğunu şaşırdı. Bakın. Bakın efendim. Neyse arkadaşlar bye bye.